Giyimine bak lan Kemal. Bir ayakkabın 25 bin lira be. Bak şu an üstünde giydiği tişört gidin araştırın 2000 liradan yüksek bu videoda. En az 5000 lira bence.
Kemal kaç para lan?
Aa! Aa! Lan oğlum bir yapmayın, bir yapmayın.
Şu an piyasadaki top 3 yayıncıdan biri benim. Eskiden gözlüklü bir tane şişko vardı ama onu bitirdik biz. Şimdi bu karı gibi uzun saçlı çocukla her boka kah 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 gülen karga burunlu kız kaldı. Onları da sikertebilirsem zirvede yalnız kalacağım. En top ben olacağım.
Alper Rende'nin tayfası böyle. Ön sıralarda Alper abi, Alper abi işte film çok komik, çok eğlenceli, çok teşekkür ederiz. Alper işte diyor sizin için küfürsüz bir komedi yapmaya çalıştım falan. Arkadan ses geliyor. Kemal abi adamı çek.